Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Umarım sınavınız iyi geçmiştir. Umarım tarihi fullemişsinizdir arkadaşlar. TYT tarih soruların cevaplarını vereceğim size. Şimdi soruda arkadaşlar, ben de soruları görmedim. Arkadaşlarınızın bana söylemleriyle ben ne yaptım? Bazı cevapları çıkarmaya çalıştım. Diyor ki Doğu Roma ve Margos Antlaşması ile ilgili bir soru vardı arkadaşlar tarihte. Cevabı Akdeniz olacaktır. Akdeniz'le ilgili bir öncül yukarıda yoktur. Bakın biz ne yaptık? ÖSYM 2 yılda bir bunları sorar adlı bir video hazırladık. 10 tane soru tek sorduk. Yani orada Akdeniz'in öneminden vurguladık. Preveze Deniz Savaşı, Akdeniz'in Türk Gölü hakimiyetine gelmesinden bahsettik. Yani biz Akdeniz'in etrafında dolaştık. Adam da ne yaptı? Akdeniz'le ilgili soru sordu. Yani soru sorma şekli farklı olabilir ama ne? O da Akdeniz'e ne yaptı? Önem bastı mı? Bastı. Yani dedi ki burası önemlidir, sordu. İnşallah yapmışsındır. Şimdi bu soruya geldiğimizde diyor ki Osmanlı padişahları başa çıkarken hutbe okutması, fetva alması neyi gösterir? Eğer soru bu şekildeyse arkadaşlar diyeceğiz ki meşruti açıdan ulemanın görüşünü, desteğini almıştır olacaktır. Ama soru farklı olursa bu soru başka yere de gidebilir. Bu soruyu tam göremediğim için net bir cevap veremiyorum. Bir diğeri ise işte Alparslan elçi gönderiyor. Romeo Diyojen'e gönderiyor. Orada bir şeyler falan konuşuluyor. Hangisi yoktur diyor. Haçlı seferleri bizim doğru cevabımız oluyor. Gediz taarruzunu biz de daha önce anlatmıştık arkadaşlar. Özellikle TYT tarih denemelerinde anlattık, AYT tarih denemelerinde anlattık, soru cevap kısımlarında anlattık. Yani Mustafa Kemal diyor ki bir ordu ne kadar iyi, bir komutan ne kadar iyi olursa olsun emrindeki askerler düzensizse yenilmeye mahkumdur ve ne oluyor? Düzenli ordu kuruluyor. Cevabı ne olacaktır? Düzenli ordu kurulacaktır. Yine biz ne yaptık? Bir video çektik. İşte 100 yılı dolan olaylar, 100 yılı sever ÖSYM diye ne oldu arkadaşlar? Teşkilat-ı Esasiye 1921 Anayasası 2021, yani 100 yılı dolmuş. Burada ne yaptı? Kalktı bunu sordu. Yeni bir devlet düzeni de bizim cevabımız olacaktı. Bakın bunu da kalktı nerede? Din kültürü kısmında sordu. Yine ÖSYM 2 yılda bir soru sorar tarzında yine o videoda 10 soru hazırlamıştık değil mi arkadaşlar? Orada ben Ahit Teşkilatı'ndan bahsettim. Hatta ben biraz daha detaylı bahsettim. Adam direkt Ahit Teşkilatı'nın kurucusunu farklı bir şekilde sana sormuş. Yani bizim dolaştığımız yerlerde o da dolaştı. Bak buradan sana sadece o videodan hani o mantık çerçevesinden 2 soru geldi arkadaşlar. Umarım yapmışsınızdır. Gerçekten biz en büyük golü yarın atacağız arkadaşlar. AYT tayfa beklesin. Yarın büyük golleri atacağız. Seviliyorsunuz, cansınız. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.